Soru 14. Aşağıda 120 cm uzunluğunda ön yüzü kırmızı ve arka yüzü gri olan dikdörtgen şeklindeki bir karton gösterilmiştir. Karton şekil 1'deki gibi her iki uçtan ok yönünde birer defa katlandığında görünen kırmızı yüzün uzunluğu tam sayı cinsinden yaklaşık olarak A santim. Daha sonra şekil 1 ise şekil 2'deki gibi her iki uçtan ok yönünde birer defa katlandığında görünen kırmızı yüzün uzunluğu tam sayı cinsinden yaklaşık olarak B santim olmaktadır. Buna göre A artı B kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bize A ve B değerlerinin yaklaşık değerleri sorulduğu için ben katlanmış olan kısımların yaklaşık değerlerini hesaplayabilirim. Kök 80'in yaklaşık değeri arkadaşlar 9'dur. Burası katlandığı için arkadaşlar 2 tane 9 gelecektir. Burası da 9 olacaktır. Bunların toplamları 18 yapacaktır. Benzer şekilde arkadaşlar 142 kök 144'e yakındır. Yaklaşık olarak 12. Yani şurası 12 ise burası da 12 arkadaşlar. İkisini topladığımızda toplamda 24 yapacaktır. Yani katlanan kısımlara bakıyorum. 24 ile 18'i topladığımda arkadaşlar 42 yapacaktır. Toplam uzunluğumuz gördüğünüz gibi 120'dir. 120'den 42'yi çıkardığımda 78 kalacaktır. Şimdi kök 99 arkadaşlar yaklaşık olarak 10'dur. Buradan da 10 gelecektir. İkisinin toplamı arkadaşlar 20 yapacaktır. Kök 166 arkadaşlar yaklaşık olarak 13'tür. Burası da 13 olacaktır. İkisinin toplamı 26 olacaktır. 20 ile 26'nın toplamı 46'dır. Kalan uzunluğumuz, yani şuranın toplam uzunluğu arkadaşlar 78'di. Ben katlanan kısım olan 46'yı çıkardığım zaman geriye 32 kalacaktır. Bu da B'nin uzunluğudur. Diğeri de zaten A'ydı arkadaşlar. İkisinin toplamını sormuş. 78 ile 32'yi topladığımda 110 yapacaktır. Yani cevabımız A şıkkı.